Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ablası Gamze Erçel'in doğum gününü bu fotoyla kutlamış oldu. Kendi Instagram hesabından ablasıyla beraber olan çok önceki görüntülerden birini paylaşmış oldu ve çok sıcak görüntü herkesi hayran bıraktı. Hande Erçel ve ablası Gamze Erçel daima birbirine çok bağlıdırlar. Anneleri Aylin Erçel öldükten, vefatından sonra birbirine daha da bağlanmış oldular. Birbirine bu hayatta tutunmaya çalıştılar ve hayatla barıştılar ve kendi yollarına devam etmiş oldular. Ve bugün de Gamze Erçel'in doğum günü. Doğum günü kutlamasında sevdikleri de yanında bulunmaktadır.